Nasıl yapıyordu ya bu hamburgeri? Hamburger ekmeği, sonra hamburger köftesi. Aa, şimdi işte hazır. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Han Kanal takım elbiseli oyuncu, gitaristv ve pratik oyunla beraber arkadaşlar SÜNGERBOB oyununu oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Sünger Bob'un yeni bir oyunu çıkmış arkadaşlar. Yepyeni bir oyun. O yüzden ilk biz oynayacağız bence. Play diyebiliriz arkadaşlar. Gitaristv çoktan demiş.
Evet.
İlk haritayı seçelim.
Evet.
Lütfen. Bakalım
Hımm.
Seçelim.
ilk haritada neydi bu? Yengeç restoran.
Evet.
Yengeç restoranda oynayacağız arkadaşlar.
Yengeç mesela aynen.
Çok heyecanlı. Ben şey yapacağım. Yengeç burger yapacağım.
Yap da yiyelim ya. Senin burgerlerin güzel oluyor.
<laughs> Aa, inanamıyorum.
Ne oldu?
<laughs> Yengeç burger yapacağım dedim. Süngerbob oldum.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bizi burger yapmayacaksın değil mi?
Sizi burger yapacağım. Buradan kaçamazsınız.
Samet'ten iyi burger olur bak.
<chuckles>
Tamam
<chuckles>
Abi ya.
öldük abi biz.
Şu anda evimdeyim.
Abi yandık.
Arkadaşlar çok güzel burası. Evde doğuyorsun. Hop hop. Aa, doğdum.
Doğduğun ev kaderindir.
Ne diyorsun ya? Reklam yapma burada.
A, geldi geldi. Allah kaç, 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 kaç.
Arkadaşlar hemen öldürsem mi sizi acaba?
Lan!
Vallahi sen bilirsin
Yani
Kıyma bize.
Duygucuğum.
yapabiliyorsan yap bakalım.
Kayıyorum yavaş yavaş <laughs> aşağıya doğru. Nasıl oluyor bu?
Kıyma bize abla, kıyma.
Bakalım.
Abla bize
Ya ben hiç beğenmedim.
Sünger olduğun için kayıyorsundur bence.
Bence arkadaşlar şu tuzakları kuruyorum ya. Sünger olabilirdi bunlar.
Hı hı.
Tuzaklar sünger olabilirdi.
Hımm.
Çok güzel olur.
Bastık mı kayalım böyle.
<chuckles> Allah Allah.
<laughs> Kayıp düşün.
Samet, kırmızı nere Samet?
Kırmızı aşağıda bir yerdeydi.
Ya ne kadar tatlıyım ya. Allah'ım yarabbim.
Bir bakayım.
Birazcık rengim kaçmış sanki. Sünger Bob'un böyle bir bölümü vardı.
Buldum abi.
Susuz kalınca böyle rengi kaçıyordu.
<laughs> Suyun içinde nasıl susuz kalabiliyorsun merak ediyorum.
İşte bazen karaya çıkıyordu. Hobidik hobidik hobidik. Ya arkadaşlar ben sizi öldürmek istiyorum birazcık. Sonra da ben kaçmak istiyorum. Ne yapacağız bu işi?
Kaan abi şunu, şunu, şunu.
Yakalayabilirsen öldür.
Yalnız bu SÜNGERBOB topal.
<laughs>
Bak.
A! Öldüm.
<laughs>
<chuckles> Yakalayıp bizi öldürür. Thug life.
Ama sen istemiştin, yakalayabilirsin öldür dedin. <laughs>
Öyle birden karşıma çıktı ki ödüm patladı.
Ay, çok korkunç öldürüyor muyum?
Gerçekten korktum.
Arkadaşlar böyle tepeden hop bir üstlerine atlayınca çok güzel oluyor ya. Bak mesela hancım oraya saklanıyor.
Bak bak bak.
Merhaba.
Bu ne yapıyor ya?
Merhaba abla. <chuckles> Abla merhaba.
<laughs> Ağlama ağlama tamam.
Abla bana vurma abla. Ne olur abla. Abla ben
Bana Sünger Bob diyeceksin. Kare şort diyeceksin.
Tamam. Abla vurma ne olur Sünger abla. Sen en iyi, en sevdiğim çizgi filmsin abla.
Anlıyorum. Tamam hadi biraz acıdım.
Hadi bırak.
Hadi git hadi.
<chuckles>
Ben böyle bir yağcılık görmedim be Samet.
Yağcılık mı?
He.
Sünger Bob'u kandırdı.
Yok lan, seviyordum.
Ve
Sizin en sevdiğiniz çizgi film neydi?
Süngerbob.
He, bak çünkü başka bir şey diyemiyorum.
<laughs> Yalancıklar, yalancıklar.
<chuckles>
Öldürmeyeyim diye yapmanıza gerek yok.
Abi şurayı da kır.
Dur ben kırayım.
Arkanda ama arkanda.
Ah kaçtım kaçtım, sıkıntı yok.
Ya benim gözlerim niye bu renk?
Bir tek hangi renk? Kırmızı mı?
Ana.
A, yakalandı.
Şaka gibi.
Ah.
Arkadaşlar kameramı nereye çevirirsem Sünger Bob'un gözleri oraya doğru bakıyor. Ben bile korkuyorum şu an oynarken.
Oha.
Bakayım bir dakika, bakayım hani çevir.
Bak şimdi. Sen görebiliyor musun?
Aa yok, bizde aynı düz bakıyor.
Ay ben de çok korkunç. Bak yukarı bakıyorum yukarı bakıyor. Aşağı bakıyorum aşağı bakıyor.
<laughs>
Mantıklı.
Güzel yapmışlar gerçekten.
Abi Evet.
Yeter ulan artık öldürmek istiyorum.
Yukarı bak olma.
Hacım.
Efendim canım.
Artık öldürmek istiyorum ya.
Ama zaten öldük öldük kadar olduk yani.
Niye? Bak yüzüme
Gel gel Oğuz.
Öyle Süngerbob yıllardır izleyip güldüğümüz çizgi filmden ne yapmışlar adamlar?
suratıma kafayı. Neyse ben şuradan biraz şey yapayım.
Oğuz Oğuz. Gel gel lan, nereye
Nasıl
Kaç,
gidiyorsun?
yapıyordu ya bu hamburgeri?
kaç.
Kanka şey.
Hamburger ekmeği, sonra hamburger köftesi. Aa şimdi işte hazır.
Ay turşu koymadın içine.
Turşu. Ay turşuyu unutmuşum.
Samet.
Domates, domates, marul.
Hı.
Kanka elektriği yaptım ya. Şeyi alsana abi.
Tamam.
Gri anahtarı çıkalım.
Alıyorum.
Hamburger köftesi.
Çıkalım da şu
Ne?
var ya şu. Şu var ya şu.
Ne şu ne demek?
Şu var ya şu aşçı var ya aşçı bozuntusu.
Evet.
Süngerbob.
Evet.
Ondan bir kaçalım.
Bakın siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ben burada size ne güzel yengeç hamburger hazırlıyorum. Terbiyesizler.
Hmm.
Yengeç hamburgerimden yemeden nasıl gidersiniz?
Hmm.
<chuckles> Süngerbob sadece zıplıyor. <laughs>
<laughs>
Uuu.
SpongeBob! SpongeBob aşağıdayım dostum.
Oğuz.
Geliyorum dostum.
Efendim kanka.
Silah nerede bro, biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum kardeşim, en üst katta. Öldürelim mi Sünger Baba?
Ha, böyle süngerine sıkalım.
<laughs>
Bana bir şey olmaz ki, ben süngerim.
Lan yukarıda yukarıda geliyor.
Duygu bir şey söyleyecektim.
Duygu.
Efendim.
Aa, vurdu suratına galiba.
Söyleyemedi ya, tüh.
Gitti.
Ne olacak şimdi?
Gittim ya.
Gitti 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 gitti.
Gitti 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 gitti. Bak Hancım beni vurmak için, hayallerindeki süngeri vurmak için uğraşıyor oralarda.
Sırf
Çaba gösteriyor burada.
Evet, Han Kanal kaptı silahı.
Danana.
Vur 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 vur.
Oha! Dondu kaldı.
Vay, havada kaldım.
Oley. Sünger Bob dondu kaldı. 20 saniye yok artık. Çok mutluyuz. Aa, Sünger Bob.
Yakalarsam.
Çok komiksin sen.
Yakalarsam. Ya ben sizi var ya hep başta öldürmüyorum ya.
<chuckles>
İşte benim de hatam bu. Arkadaşlar. Sonradan öldüresim geliyor. Sonradan beni gıcık ediyorlar. Anahtarı bulduktan sonra, gözlerimle konuşuyorum şu an. Anahtarı bulduktan sonra beni gıcık ediyorlar sonra. Aa, çözülmüşüm, ben hala konuşuyorum ya. Uf, çenem var ya benim, şu çenem. Şunu aşağı düşüremiyor muyuz? Ya üf ya. İlla dolaylı yoldan mı gideyim?
Nerede bu noob aşçı?
Neredesiniz?
Hı hı.
Yukarıdaydım.
Yukarıdaydı şimdi.
<laughs>
Değil misin artık yukarıda?
Hala yukarıdayım.
<laughs> E gel o zaman aşağıya, buyur.
Sen yukarı gel.
Sünger Bob kare şort. <laughs> Nasıl kaçıyor?
<laughs> Çok mutlu.
<laughs> Sünger Bob kare şort. Dıbırıp dırıbır. Bırıp. <laughs> Yapamadım.
<laughs> Şarkı öyle değil ha.
<laughs>
Dere, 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 deden. Öyle bir şeydi.
Anladım. Hadi gel buraya. Sünger Bob senden bir köftük yapsın.
<laughs> İstemiyorum. Benden hiç köpük olmaz.
Dikkat et geliyor.
Hadi bebeğim gel buraya. Sana güveniyorum canım. Ya siz anahtarı bulamadınız mı daha?
Ben Oğuzhan'a bakıyorum. Oğuzhan'ın eline valla. Oğuz buldun mu?
Hoppa! Kaçtı gitti.
Oh, abi gizli formülü aldım, kaçıyorum.
Hayır!
Helal olsun.
Hayır! Hayır!
Yengeç burgerin gizli formülünü buldum.
Yengeç burger.
Ne?
Şimdi beni gebertecek ama şey, Yengeç Bey. Gebertecek beni. Bak koşturma.
Abi gizli formülde Piggy varmış.
Ne?
Aa!
Aa, domuz şeyiyle mi yapıyormuşuz biz bu işi?
Ne? Ana vurdu suratıma.
Suratına vurmadım ben seni. Popişine vurdum. Evet arkadaşlar, şimdi kaçma sırasıysa bende. Buradan kaçmak istiyorum. Kaçış nasılmış göstermek istiyorum sizlere. Şimdi kaçalım o zaman. Evet arkadaşlar, tekrardan başladık oyunumuza. Şu anda ben kaçacağım. Kaçacağım buradan ben. Ben var ya bu sünger bu karışurttan kaçacağım. Karışurttan. Buradan geçebiliyorum. Küçük olduğum için. Küçük.
Duygu bak tahta var burada.
Efendim.
Al istiyorsan.
Tamam. Tahtayı aldım ben. Ne yapayım şimdi ben bu tahtayı ya?
Yukarı çıkacağız, onu koyacağız şimdi.
Tamam.
Niye sessiz konuşuyoruz?
Çünkü sünger olabilir etrafta.
Ben buradayım.
Anne.
Allah bak buradaymış.
Buradayım.
Süngerbob git sen biraz hamburger yap ya. Evine git evine. Korona var, evine git.
Arkadaşlar size 3 dakika müddet tanıyorum. Ondan sonra canavar olacağım.
Ya 3 dakika az ama ya bu dönemde.
Kaçtınız kaçtınız kaçamadınız.
Yani daha koymamıştım.
Maalesef.
Ya
<laughs>
Maalesef.
ama neden geç kaldın? Ben düştüm senin yüzünden.
Benim yüzümden düşmedin yani. Kusura bakma canım benim.
Acele etti.
Evet.
Acele işe şeytan karışıyor bakın.
Bu düşmüyor mu ya? Şöyle aşağıya doğru.
Duygu burada sarı anahtar var. İstiyorsan alabilirsin.
Tabii ki çok istiyorum. Sarı anahtar nerede? Şurada. Sarı kapımız nerede? Peki bilen var mı?
Aşağıda.
Hemen aşağıya iniyoruz. Sanki biraz yavaş gibiyim ya. Üf, daha hızlı olmak istiyorum.
Aa, aa Duygu, o anahtar kalbimin anahtarı mı?
Ya.
<laughs> Espri çok kötü.
<laughs>
Aa, aa, biri doğdu çok fena.
Bak birisi ateş etti bana.
Ay arkadaşlar. Sünger Bob Karaçort'un kalbinden vuruldu bu
Beni vurdular.
Sol yanımda.
şey. Yahu ben bulamıyorum sarı kapıyı.
Gel. Benle gel.
Altta altta bir türlü öğrenemedim.
He, hep aynı yerde mi oluyor bunlar? İyiymiş.
Oğuz biz bunları <laughs> getirdik ama.
Getirdiniz ama daha şey çekiç yok.
Çek. Çekiç yoktu. Duygu bulursan. Kaan abi.
Kaan abi
Şurayı aç be.
gerçek hayatta ben onunla burayı açarım ha.
Ben bir alışveriş yapıp geliyorum hemen.
Arkadaşlar bakıyoruz, çekiçimiz nerede? Şu ne? Ha, mermiymiş. Mermi istemiyorum. Ben çekiç istiyorum. Çekiçim nerede benim?
Süngerbob, ben buradan bir <laughs> hamburger almıştım da yengeç hamburger. <laughs> Şu karttan çeker misin?
<laughs>
<laughs> Şu karttan bak. Bir çek kardeşim bak. 2 taksit yap.
Senin onu
<laughs>
Bak.
yengeçe vermen lazım.
Kafana tıklatırım kafana.
Ha, yengeç. E alacaksın.
Parayı seven o.
He, o parayı var. Kaan abiye vereyim.
O da parayı seviyordur belki, ver.
<laughs>
Oh ne güzel. Böyle yengeç bobu buldunuz.
<laughs> Hepini de başınıza koyun.
Yengeç bu.
Yengeç Bob.
Yengeç bob, süngerbob.
<laughs> Yengeç Bob.
<laughs> Kırdım ben burayı.
Pardon.
Yo çok iyi. Kırdın mı? Çok iyi.
He.
Tamam.
Kırdım kırdım.
Şunu götüreyim koyayım ben.
Herkes pilleri alıp şey yapabilir.
Ne yapalım?
Mavi eksik sadece. Kimde mavi?
Samet getirdin mi mavi?
Samet sende mi?
Yok abi.
Lan
Ben de bu.
Ya niye boş boş geliyorsun?
boş mu geldin?
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Abi mavi Oğuzhan'daydı ya.
Ben de Samet geliyor bir şey yapacak zannettim.
Mavi birisindeydi, ben gördüydüm.
Yeşil bendeydi. Ben oraya bıraktım yeşili.
Mavi Kaan abi sende miydi?
Mavi mavi mısmı? Bende mavi falan yok abi.
Tahtayı koyduysanız mavi en üsttedir.
Tamam.
Ben anlamam, maviyi bulun bana.
Yok ya, aşağıda gördüm.
Ya of ya, her şeyi de biz mi yapalım ya?
Bak.
Bu nedir ya?
Han kanal seni çıkartmayacağım buradan.
Kimi çıkartacağım?
Hiçbirinizi.
Buyurun alın.
Ama Han Kanal herkesi güldürür.
O zaman bir önemi yok.
Samet.
Duygu kapıyı açsana. Efendim.
Sürekli mermi taşıyıp duruyorsun Han kanala.
Vallahi ben böyle cephane şey gibi. Askeriyede hep ben böyle şeydeydim.
Bak biri daha ateş etti.
<laughs> Sünger Bob'u öldürüyorlar. <chuckles>
Ben şöyle fotoğrafını çeksenize.
Ya Sünger Bob zaten bir şey yapmıyor. Ne istiyorsunuz?
Samet kaşınıyor musun?
Kaşınıyorum.
Kaşınıyor musun?
<chuckles>
Arkadaşlar maviyi bulan o... Hah, olmuş sonunda.
Gerçekten zavallı zavallı duruyoruz.
Kaşıyor buna yaz.
Durma kardeşim, Allah dur diyen mi oldu?
Tamam, ben de şimdi birazdan size tanıdığım
Şimdi
Ne biraz?
süre bitti arkadaşlar.
bizi gebertecek şimdi sizin yüzünüzden. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Çıkış yok burada. Çıkış yok.
Ya Sünger Bob'tan korksak yengeç burgere mi geliriz be?
Oo.
Vay.
Duygu şey çekişte kapıları açtın mı?
He, buradan aldınız mı siz şeyi? Oğlum benden gizli niye alıyorsunuz?
Neyi aldık?
Anahtarı, enektar.
Anahtar.
Enektarı almadınız mı?
Bizi görmüyor.
Anahtar kimde?
Ha sünger.
Samet'te?
Ben de.
Samet'te Samet'te.
Samoli de Samoli de Samoli. Açsana artık yahu.
Nasıl açayım Allah'ını seversen sen gel aç.
Kafana şundan vuracağım şimdi böyle.
Şunu nasıl aç?
Arkadaşlar ben kendimi feda edeceğim. Siz çıkın hadi. Çabuk Samet, aynı anda yapmamız lazım.
Hancım silah sende mi?
Ne oldu? Merminiz bitti mi?
Hancım.
Oğuz aşağıda mermi
Efendim canım.
Burada var.
vardı.
Aha!
Ha helal olsun lan, varmış.
Hadi çıkalım.
Şuraya bak.
Görüşürüz Sünger Bob kare şort.
Dur dur. Sünger Bob bacağının arasından geçeceğim.
Sana göstereceğim Han kanal.
Hayır.
Kafana indireceğim. Nerede? Çabuk.
Sünger Bob hoşça kal canım. Sen bize hamburger hazırla.
Kıpırdayamıyorum. Kıpırdayamıyorum.
Koşuyorum. Kaçıyorum buradan arkadaşlar. Sünger Bob katil olmuş ve ben kaçtım arkadaşlar.
İn.
Kaç Samet. Samet kaç.
<laughs> Arkadaşlar kaçın. Kurtarın kendinizi. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza <laughs> abone değilseniz <laughs> abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.